Herkese merhaba, ben İnci Ünlü. Yepyeni bir seriyle Baş Duruşuna Giden Yol serisiyle beraberiz. Baş duruşu yogaya başlayan herkesin yapmak istediği, mutlaka yapmak istediği duruşlardan biridir. Henüz yoganın temel prensiplerini bilmesek bile, yogayı uyguluyor olmasak bile ters durmayı hepimiz içgüdüsel olarak isteriz. Çünkü ters durmanın bedende yarattığı etkiyi enerjisel ve içsel olarak aslında biliriz. Bu seride adım adım baş duruşu, headstand veya Sanskritçe adıyla shirshasana 1 duruşuna hazırlanırken bir yandan da fiziksel ve enerjisel olarak duruşun bize anlattıklarını bedenimizde deneyimleyeceğiz. Duruşa giden bu yolda her dersi sırasıyla belli bir süre yapmanızı isteyeceğim sizden. Uygulanma şekli, faydaları ve başka hangi çalışmalarla birleştirebileceğiniz gibi detayları ise açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Hazırsanız serinin yeni dersine gelin başlayalım. Evet, matımızın önündeyiz. Tadasana, ayaklar kalça genişliği. Nefesi alırken kolları uzat yukarıya, nefesi verirken katlan bacaklara. Yarı yol, omurga uzun. Elleri yere bas, sağ adımı kocaman bir adım geriye gönder. Solu onun yanına gönder, aşağı bakan. Al nefes, plank, diz çene, göğüs kafesi. Aldığın nefeste kobra, verdiğin nefeste aşağı bakan. Ellerin ilerisine doğru bak. Adımlayarak iki büyük adımla veya sıçrayarak gel yerleş, katlan. Al nefes, uza kollarla, ver nefes, katlan. Yarı yola doğru gel. Yine adımlayarak dön geriye, aşağı bakana, plank'e gel. Ashtangasana'ya in, kobra'ya yüksel, aşağı bakana dön. Sıçra ya da adımla. İki büyük adım olabilir, sıçrayarak olabilir, katlan bacakları. Al nefes, uza kollarla, ver nefes, katlan bacakları. Yarı yoldan kocaman bir adımla sol ayak, sağ ayak, aşağı bakan, plank, Ashtangasana, kobra, aşağı bakan, sıçrayarak ya da adımlayarak ellerin arası, katlan. Al nefes, uza kollarla bükül geriye, ver nefes, katlan. Yarı yol, omurga uzun, elleri bas. Sağ adım, sol adım. Plank ardından boşalan nefesle, Ashtangasana dolan nefesle, kobra ve boşalan nefesle yeniden aşağı bakan. Dizleri yere yerleştirdik. Yine istiyorsanız önce bir bakın, sonra beraber hareket edelim. Dirsekleri yere yerleştirip başımızın tepesini yerleştirdik. Ayak parmak uçlarına yükseldik. Şimdi yapacağımız çalışmada sizden isteğim şu olacak. Bir dizi karnımıza çektik. Bunu diğer iki derste yapmıştık hatırlayacak olursanız. Ayak parmak uçlarımıza yükseldik ve yerdeki ayaktan da hafifleyerek onu da diğer bacağın yanına almaya çalışıyoruz.
Sıçramıyoruz. Bunlar istemediğimiz şeyler veyahut da bu istemediğim şeyi de göstereyim. İstediğim şey, bir dizi karnıma çektim. Hafifleyebildiğim kadar yerdeki ayak parmak uçlarımda hafifledim. Deniyorum. Belki şunlar olabilir.
Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Dizleri karna 5 kez sağda, 5 kez solda çekip bırakmayı deneyeceğiz. Sonrasında söz veriyorum, bir küçük dinlendireceğim sizi.
Pozisyonumu aldım. Sağ dizimi karnıma çekip soldan uzaklaşmaya çalışıyorum. Belki birkaç deneme daha. Birkaç deneme olabilir farklı şekillerde. Dizler yere, bir küçük dinlenme. Burundan derin nefes al. Bütün nefesi ver. Tekrar al derin bir nefes. Rahatça nefesi ver. Son bir tane daha derin nefes al. Rahatça nefesi ver. Bu dinlenmeler önemli.
Hemen hırs yaparak diğer tarafa geçmeye çalışmadan kendinize gerekli boşluğu bırakın ki tam da aslında o dinlenme olarak gördüğümüz çocuk duruşu, Paschimottanasana veya kedi inekteki hareket bizim kök çakramızın yeniden şarj olma hareketini temsil ediyor.
Diğer tarafa geçelim. Başın tepesi yerde, ayak parmaklarımı taktım. İleriye doğru yürüdüm. Çektim dizimi karnıma. Diğerini onun yanına çekmeye çalışıyorum. Belki bir küçük ivme olabilir ama ivme ile sıçramayı birbirine karıştırmayın. Kalabildiğim kadar kalıyorum orada. Belki bir anlığına, belki biraz daha uzun. Ve ardından yavaşça çocuk duruşunda yeniden kök çakramı rahatlatıyorum. 3 derin nefes. Rahatça nefesi ver. Tekrar derin bir nefes al. Rahatça nefesi boşalt.
Ardından tekrar dört ayaktayız. Göstereyim. Farklı bir şey. Araya yine katmış olalım. Deneyelim. Her birimizin bir hareketi yapma şekli bir diğerine göre farklı olabilir. Kimimiz için dizleri karnımıza çektiğimiz haliyle baş duruşu kolaylaşmış olabilir. Kimimizin kalça esnekliği birazcık daha yerindedir. Bacağı yukarıya uzattığı haliyle yerdeki ayağı kaldırmak birazcık daha kolaylaşmış olabilir. Kimimizin merkez gücü daha kolaydır. Belki bunları yapamayıp bir anda presle kalkıyor olabilir ki bu da son dersin konusu olacak. O yüzden kendinize her bir drill adını verdiğimiz bu küçük egzersizlerde şans vermeyi unutmayın. Unutmayın ki amacımız sadece baş duruşu yapmak değil, amacımız kendi bedenimizi tanımak. Her bir santimetre karesinin belki de nasıl hareket ettiğini, nerelerde zorlanıp nerelerde güçlü olduğunu da fark etmek, farkındalık. Evet. Yine önce izleyin, sonra birlikte yapalım. İleriye doğru yürüdüm. Bu kez bir bacağı yukarıya kaldırdıktan sonra, bir önceki derste hatırlarsanız diğerini yerden kaldırmaya çalışıyordum. Bu sefer yerdeki dizi büküp karnımı alarak burada sabit kalmaya çalışıyorum. Ardından mümkünse dizleri hiç yere bırakmadan taraf değiştireceğim. Bir bacağı uzattım. Diğerini yerden hafiflettiğim anda karnıma çekerek dengeyi kurmaya çalışıyorum. Deneyelim. 3 sağ, 3 sol, yine bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol olacak şekilde kendimize bir şans verelim. Bakalım dizimizi karnımıza çektiğimizde hareket bizim için birazcık daha kolaylaşıyor mu? Buradaki kolaylıklardan bir tanesi, bunu da göstermiş olayım. Sol bacağı uzattım. Sol bacak geriye doğru beni çekerken sağ dizim karnım da adeta beni frenliyor. Geriye düşmekten koruyor. Yani sol bacak belimden beni büküp geriye doğru alırken sağ dizim karnımda frenliyor hareketi ve denge merkezi olarak da bu bacak görev görmeye başlıyor. O yüzden daha dengeli gelebilir size. Düşmekten korkuyorsanız şayet dizinizi karnınıza çektiğiniz anda o düşme yerini aşağı bakana, geriye düşme olarak değiştirecektir. Buyurun. Başın tepesi yerde, ayak parmaklarını taktık, ileriye doğru yürüdük. Sağ bacak tavana, sol ayak parmak uçlarında hafifledik. Dizimizi karnımıza doğru çekerek kalmaya çalışıyoruz. Ardından mümkünse dizleri bırakmadan yere geldik. Diğer taraf.
Düşebilirsiniz. Düştüğünüzde kedi gibi yuvarlanmanıza yardımcı olacak şey kedi inek omurgası olacak. Diğer taraf sağ bacak yukarıya, sol dizi çektim ve indim. Sol bacak yukarıya, sağı çektim, indim. Son bir tane sağ ve sol. Dengeden çıkmaya da yine izin verebilirsiniz. Düşmekten korkmayın. Düştüğünüzde Urdhva Dhanurasana'ya düşebilirsiniz. Sırtınızı kapatmamaya burada özen gösterin. Ardından ellerinizi basıp sırtı yere bırakarak ve kedi gibi yuvarlanarak yeniden ana başlangıç pozisyonuna dönebilirsiniz. Birazcık Paschimottanasana bir 5 nefes yine karnımızı rahatlatarak kalalım. Kalçayı geriye doğru aldım. Derin bir nefes aldım. Nefesi verirken bacakların üzerine katlandım. Şöyle 5 uzun derin nefes kalalım. İsterseniz yine başınızı taşımamak adına ellerinizi yastık yapıp üzerine koyabilirsiniz. Derin nefes alın. Bütün nefesi verin. Tekrar derin bir nefes. Bütün nefesi boşalt, boşalt. Omuzlar rahatlasın, kollar, karın gevşesin. Derin nefes al. Bütün nefesi ver. Al derin bir nefes. Rahatça ver. Korkuyu bırak. Zihnindeki kendinle ilgili düşüncelerini bırak. Yapabildiklerini, yapamadıklarını, varsaydıklarını hepsini bir kenara bırak ve nefesine dön. Derin bir nefes al. Rahatça ver. Aldığın nefesle yavaş yavaş doğru. Umarım keyif alıyorsunuzdur yaptığınız şeyden. Neşe, beklentisizlik, merak, yogada araştırdığımız nitelikler, öğeler. O yüzden bu kavramları da pratiğinize yansıtmayı unutmayın. Sadece yapıp yapamamakta kalmayın, olur mu? Son bir denemeyle devam edeceğiz. Aslında aynı şeyi farklı <laughs> versiyonlarla yapıyoruz gördüğünüz gibi. Burada da beni izleyin. Sonra birlikte hareket etmeye tekrar çalışalım. Başın tepesi yerde, ayak parmaklarını üzerine yükseldim, ileriye doğru taşıdım kendimi. İçgüdüsel olarak hangi dizimi karnıma çektiğimde rahat kalkacağımı düşünüyorsam artık onu çekiyorum. Bir bakıyorum hangisini kaldırsam sanki rahat olur. Evet, solu kaldırdım, sağı onun yanına aldım. Bir top gibi kalıyorum. 10, 9, 8. Omuzlara çökme.
Kalçayı hafif bir tiltle geriye vermeye, iç bacakları sıkmaya devam et. Son 3, 2, 1. Yavaşça tekrar yere doğru gel.
Buraya kadar yaptıysanız harikasınız. Kendinizle gurur duyabilirsiniz. Şimdi buna tek bir şey ekleyeceğiz. Dizleri yukarıya doğru gerdirmek.
Başın tepesini yerleştirdik.
Bir kez daha bu hareketi yapalım. Bu sefer kalmadan iki bacağı birden yukarıya
uzatmayı araştıracağız. Başın tepesi yerde, ayak parmaklarını taktık. Beraber yapalım bu sefer. Bir dizi karnımıza çektik. Diğerini onun yanına çekmeye çalıştık. Baktık ki fena hissetmiyoruz. İç bacakları sıkarak ve ayakları kalçaların üzerinde hizada tutmaya devam ederken yukarıya doğru gerdirmeye çalışıyoruz. Sanki tavana basmak ister gibi. Burada yapmayacağımız şey omuzlarımıza çökmekte, hatırlayın. Omuzlar kulaklardan daima uzak olacak. Belki dizlerinizi karnınıza çektiğinizde yarı yolda kaldınız. Ayaklarınız geriye düştü.
Bu bir problem değil. Bunu pratik etmeye devam edin.
Hadi son bir kez yapıp toparlayıp bitiriyoruz artık dersimizi. Yürüdük ileriye, yükseldik. Dizleri karnımıza çektik. Omuzlar kulaklardan uzak. Acele etmeden kalçayı sıkarak ve ayakları kalçanın, kalçayı gövdenin, gövdeyi başın hizasında tutarak kalmaya çalışıyoruz. Gözleri kapatmayın. Bakışlar bir noktada ve sabit. Son 3, 2, 1. Yumuşakça yere doğru gelerek çocuk duruşunda kaldık yine. Acele etmeyin başınızı kaldırmak için. Çok uzun süredir ters duruyoruz. Burundan derin nefes. Rahatça boşalt. Derin nefes al. Rahatça nefesi ver. Son bir nefes. Rahatça bütün nefesi boşaltırken omurları teker teker hizalayarak
rahat bir oturuşa doğru yüksel. Evet. Alışa geldiğimiz üzere omuzlarımızı rahatlatıp Gomukhasana tamamlayacağız. Sağ kol üstten, sol el alttan gelerek kürek kemiklerinin arasında ellerimi birleştirdim. Belimi çok kavislendirmiyorum. Oturuşum rahat, kalçam topuklarımın üzerinde. Başı kapatmıyorum, çene yere paralel, gözler açık ya da kapalı. Burada birazcık kalalım. Uzun ve derin nefeslerle nefesi takip ederek kal.
Başı hafifçe sağ kola doğru yaslan. Son bir nefes daha, derin nefes al. Rahatça nefesi verirken kolları çöz ve taraf değişikliği yapalım. Elleri omurganın arkasında örüyorum. Sol dirseğim tavanı, sağ dirseğim yeri işaret ederken başımı hafifçe sol koluma yaslayarak kalıyorum. Belim rahat. Oturuşum dik. Nefesim uzun. Derin nefes al. Boşalt. Son iki uzun, derin, geniş nefes. Derin nefes al. Rahatça ver. Ve son bir tane daha derin nefes al. Nefesi verirken yavaşça çözül. Evet, bugün belki diğer derslere göre bir parça daha farklı ve hakikaten baş duruşunu deneyimlediğimiz bir ders olmuş oldu. Eğer çok zorlandıysanız diğer dersleri pratik etmeye devam edebilirsiniz ya da dediğim gibi Manipura veya kök çakra derslerine dönebilirsiniz. Bir sonraki ders artık baş duruşuna kalkabilenlerle birazcık daha farklı versiyonları denediğimiz bir ders olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.